Toprak Yatırımcısı Gün Ortası'nı sunar.
Efendim iyi akşamlar. Ben Havva Satılmış. Günlerden 6 Mart Perşembe günün öne çıkan ayrıntılarını haber sitelerindeki sıcak gelişmeleri sizlerle paylaşacağız. Efendim ilk olarak Hisar Akşam Postası ile başlıyoruz. Vali Yiğitbaşı ailesini ziyaret etti. Şehit ailesini ziyaret etti diye bir haber Hisar'da. Afyonkarahisar Valisi Doçent Doktor Kübra Güran Yiğitbaşı şehit ailesini ziyaret etti. Yiğitbaşı Ramazan ayının manevi atmosferinde 23 Kasım 2019'da Suriye'de görev başındayken şehadet mertebesine ulaşan şehidimiz Mustafa Akkaya'nın anne ve babası Döndü Taner Akkaya ve ailesiyle bir araya geldik. Sohbetimiz esnasında bize sürpriz yapan komşu çocuklarımızla ziyaretimize neşe kattılar. Şehitlerimizin bizlere bıraktıkları aziz emanetleri olan ailelerimizle her zaman yan yana ve el ele olmaya devam edeceğiz. Rabbim şehidimize rahmet, ailesine sabırlar versin. Ramazan'ın bereketi, huzuru ve birliktelik ruhu hepimizi sarsın duasıyla sözlerini söyledi. Devam ediyoruz Hisar'la. Afyonkarahisar'da kentsel dönüşüm 2 yıl gecikti, maliyetler yükseldi diye bir haber. Devam ediyoruz Hisar'la yine. Evet sevgili izleyenler, bu çok güzel bir haber. Bu habere ben ve rejimizdeki Selçuk Taşkın birlikte gittik. Ali İhsan Kocaçay camiler ve hat sanatıyla tarihe iz bırakıyor diye güzel bir haber. Tam 90 tane minyatür cami var. Küçücük bir alanda, küçük köhne eski bir evde, eski bir evin küçük bir odasında. Alanı yetersiz olduğu için Ali İhsan amcanın gördüğünüz gibi alanda yetersiz olduğu için devam edemiyor çalışmalarına. Aslında şöyle bir projesi varmış. Her şehirden üçer cami yapmak. Ülkemizdeki her şehirden 81 vilayetten üçer camisini minyatür halinde yapıp sergilemekmiş hayali. Fakat alanı dar olduğu için ve takdir edersiniz ki eski ve köhne de bir yapı, o yüzden hem de tozlanıyor. Yani taştan olması gereken camileri taştan, ufak taşlarla yapıyor. Ahşaptan olan camileri ahşapla yapıyor, sergiliyor. Ama alanı dar. Gelen ziyaretçiler de diyormuş ki o kadar da naif bir insan Ali İhsan amca.
Şey yazmış, bir not yazmış oraya. Camilerin arasında minyatür camilerin fotoğraf çekebilirsiniz, serbesttir şeklinde. Küçük küçük notlarla bilgilendirmeler yapmış. İşte bu sanatı niye yaptığına dair. Gençlere camiyi sevdirmek. İşte resmi kurumların ya da bir iş insanının sergilemesi için ona bir alan sunması. Bunun gibi sebeplerle bu sanatı devam ettirdiğin gibi küçük küçük notlar yazmış. Alan dar olduğu için diyor, gelen diyor ziyaretçiler diyor bir camiyi çekerken diyor ilgilerini çeken işte ya da gidip gördükleri ya da şu anda olmayan bir cami geçmişte vardı. Bir camiyi çekerken diğer caminin minareleri de fotoğrafta çıkıyor. Tek tek çekemiyoruz diyorlarmış. Bunun için çok üzgün Ali İhsan amca aslında. Geniş bir alanı olsa, hepsi hatta böyle tozlanmasa, cam fanusta bulunsa onun için ne kadar güzel olacak. Ne kadar sevinecek böyle bir şeye. O kadar da güzel, hepsi böyle kuyumcu titizliğiyle yapılmış ki. Harika bir sanat. Biz bayıldık. Aynı zamanda sadece minyatür camiler de yapmıyor İhsan amca. Kufi sanatıyla da ilgileniyor ve sülüs, yanlış hatırlamıyorsam sanatın ismi sülüstü. İnce ince böyle işlemeleri, böyle kuyumcu titizliğiyle bir görseniz hayran kalırsınız gerçekten. Ben çok hayran kaldım. Zaten çok beğeniyordum. Tekrar her defasında gittiğimde gözüm sürekli her defasında farklı bir çalışmaya dalıyor. Harika ama keşke alanda yeterli olsa. Her biri böyle ayrı ayrı tek tek fanuslarda aralarında birer metreyle böyle ayrı ayrı sergileyebilse, daha fazla yapabilse. Çok da zamanını alıyormuş. Yani mimarlarla da çalışıyormuş aynı zamanda, bir camiyi yaparmış gibi, gerçek bir cami yaparmış gibi. Alanı da geniş olsa, rahat rahat sergilenebilse, çok arkada kalan bir mahallede zaten herkesin görebileceği bir alanda da değil. O yüzden herkes göremez de. Yani ben de çok geç tanıştım zaten. Keşke herkesin görebileceği geniş, rahat bir alanda olsa çalışmaları. İhsan amcanın uğraşmak istediği bir sanat daha varmış, çalışmak istediği. Bir eser daha bırakmak istiyormuş. Ama bize şöyle dedi, o eseri bize de söylemedi. Çocuğum da dedi, oğlum da çok ısrar ediyor söylemem için ama dedi ben söylemiyorum dedi. Bunun da sebebi şuymuş. Çok yapmak isterim, yapamam, içimde kalır. İşte yaşlandım. Yapamam, içimde kalır. O da sen de babam şunu da bari yapsaydı Dersin, üzülürsün diye söylemiyorum. Yaparsam bir eser daha bırakmak isterim demişti Ali İhsan amca. O eseri biz de merak ettik. Rengarenk, çok güzel bir haberdi bizim için de. O kadar huzur veren bir atmosfer ki, Ali İhsan amcanın öyle huzur veren bir ses tonu, öyle huzur veren bir ortam ki orası. Gerçekten hayran kaldım. Hep cümlesinde özür dilerim, kusura bakmayın diye başlıyor sürekli. Ben estağfurullah demekten de artık hicap eder oldum. Çünkü 83 yaşındaki bir adamın sürekli özür dileyerek, kusura bakma diyerek konuşması da beni çok etkiledi. O kadar naif, o kadar ince bir insan ki çok huzur buldum o ortamda. Sizin de mutlaka gidip o sergiyi görmenizi çok isterim. Efendim devam ediyoruz yine Hisar'daki gelişmelerle. İYİ Parti Afyonkarahisar İl Başkanı Muhammed Mısırlıoğlu'ndan önemli açıklamalar. Kadına mobbing iddiası araştırılmalı demiş Mısırlıoğlu. Bugün iki mağdur kadının iddialarını valilik makamını da içine katarak örtbas etmeye çalışmak ahlaksızlıktır demiş. Devam ediyoruz yine Hisar'la. Mısırlıoğlu kan ve gözyaşı hiç dinmiyor demiş. Vatan millet düşmanlarıyla ilgili meclis kürsüsünden kükre de görelim senin milliyetçiliğini demiş. Bakalım kime demiş. Afyonkarahisar İYİ Parti İl Başkanı Muhammed Mısırlıoğlu 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'ne dair önemli açıklamalarda bulundu. İYİ Parti kadın üyelerinin Ankara'daki kutlamalarına katıldığını belirten Mısırlıoğlu, İyi kadınlar Türkiye'nin dört bir yanında Ankara'ya akarak Genel Başkanımızın grup toplantısına katıldılar ve Anıtkabir'i ziyaret ettiler. Kadınların gücü ülkenin her köşesinde hissedildi dedi. Kadınların toplumdaki önemine değinen Mısırlıoğlu, kadın anadır, bacıdır, eştir, evdir. Kadının olmadığı hiçbir şey olmaz. Kadınsız bir dünya düşünülemez diyerek tüm kadınları 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde kutladı. Ayrıca kadınlara yönelik şiddet ve olumsuzlukların olmadığı bir dünya dileğinde bulundu. Kan ve gözyaşı hiç dinmiyor demiş Mısırlıoğlu. Türk milletinin ve devletinin içine düştüğü durumu eleştirerek Türk milleti sindirilmeye, Türk devleti bölünmeye çalışılıyor. Bunu hep birlikte görmeliyiz. Bizi yönetenler hangi gafletin içindeler? Türkiye'nin sınırları kevgire dönüştü, kan ve gözyaşı hiç dinmiyor demiş. Devam edelim. AKP'nin 23 yıldır iktidar döneminde Türkiye'nin komşularıyla olan ilişkilerinin ve sınırlarının adeta zayıfladığını vurgulayan Mısırlıoğlu, bu yıllarda AKP Türk milliyetçiliğiyle öne çıkan siyasi partileri yanına alarak Türk milletini ve devletini şehit kanı ve büyük bir mücadeleyle kurulmuş bu toprakları 3-5 çapulcunun eline bırakmaya çalıştığı ifadelerini kullanmış.
Mısırlıoğlu son dönemde Türkiye'de vatan hainlerinin serbest bırakılma planları ile ilgili sert açıklamalarda bulundu. Demirtaş'ı çıkartmayı planlıyorsunuz. Bunları mecliste malzeme olarak sunacaksınız. Bu durumu kabul etmiyoruz diyen Mısırlıoğlu, Sayın Özkaya, vatan millet düşmanları ile ilgili mecliste kükre de görelim senin milliyetçiliğini şeklinde eleştirilerde bulunmuş. Bu açıklamalar Mısırlıoğlu'nun hem 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'ne ilişkin duygu ve düşüncelerini hem de ülke gündemindeki politik sorunları ne kadar sert ve net bir şekilde dile getirdiğini gösteriyor demiş haberde. Devam ediyoruz Afyon şehirdeki gelişmelerle. İş yerlerinde mobbingle mücadelede yeni dönem diye bir başlığı var Afyonşehir haber sitesinde. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan imzasıyla 6 Mart 2025 tarihli resmi gazetede yayımlanan 2025 3 sayılı genelge iş yerlerinde psikolojik tacizin önlenmesini amaçlıyor. Genelgede çalışanların motivasyonunun artırılması, sağlıklı ve güvenli bir çalışma ortamının sağlanması, kapsayıcı ve sürdürülebilir istihdamın desteklenmesi gerektiği vurgulanmış. AFYONKARAHİSAR Yazarlar ve Şairler Derneği yılın kadın analarını seçmiş. AFYONKARAHİSAR Yazarlar ve Şairler Derneği topluma katkı sağlayan kadınları onurlandırmak amacıyla yılın kadın analarını belirlemiş. 48 kadın ödüle layık görülmüş. Bakalım. AFYONKARAHİSAR Yazarlar ve Şairler Derneği yılın kadınlarını seçti. Bakalım bu sıra nasıl? Liste şu şekildeymiş efendim. Birinci sırada valimiz Kübra Güran Yiğitbaşı var. 2'de Burcu Köksal, 3'te Ayşe Saf Kurşun gastronomi işletmecisiymiş. 4'te Ayşe Ekiz gastronomi şef, gururumuz MasterChef'te Afyon'u çok güzel temsil etmişti. 5. sırada Ayşe Yurcu muhtar, 6'da Burcu Aydın gazeteci, 7'de Çiğdem Yangil muhtar, 8'de Derya Palalı belediye meclis üyesi, 9'da Dilek Hanım Çengel iş insanı, 10 Elif Dudumanga şehit annesi, 11 Emine Emel Sarlık belediye meclisi üyesi, 12 Emine Gökçe belediye başkanı, 13 Fatma Barbarasoğlu araştırmacı yazar, 14'te Fatma Ezgi İzgördü eğitimci.
15'te Fatma Gülşen Koçak, araştırmacı yazar. 16'da Ferda Ertürk, avukat, belediye meclis üyesi. Funda Güleç Yaman 17'de. Top Kadın Girişimci Yönetim Kurulu'ndan bir isim. 18 Gönülar Güngör, avukat. 19 Hacer Aran, Uluslararası Mevlevi Kültürünü Yaşatma Derneği Başkanı. 20'de Hafize Özmen, Belediye Meclis Üyesi. 21'de Hava Erkasap Koçak, masal ve öykü yazarı. 22'de Huriye Mazi, gazeteci. 23'te İlknur Tutumlu, eğitimci. 24'te Keziban Eren, şehit eşi. 25'te Lütfiye Özköylü, hayırsever. 26'da Melahat İpek Yılmaz Göktürk, Baro Başkanı. 27'de Nazmiye Lafçı Yıldırım, hayırsever. 28'de Nergis Kılıç Savrık, gazetemizin Afyonşehir Turkuaz Medya'nın CEO'su Nergis Kılıç Savrık. 29'da Nesrin Çelikbilek, 30'da Nilgün Seçen, 31'de Nuriye Kocausta, 32'de Nursel Tüplek, 33'te Öznur Hız Muhtar, 34'te Rabia Barış, 35'te Raziye Demiralay Celep, masal ve öykü yazarı, 36'da Remziye Gülenay Yalçınkaya, 37'de Saliha Kılıçarslan, 38'de Selcan Dilek Çöygün, 39'da Semra Güzbey, eğitimci, 40'da Sevgi Ayar, muhtar, 41'de Seyhan Kılınçarslan, 42'de Sibel Eser, 43'te Sultan Bayat, 44'te Sultan Gültekin, 45'te Şerife Çakın, 46'da Tuğba Tağ, 47'de Ülkü Küçükkurt, akademisyen ve 48'de Zeynep Gürman, akademisyen, yılın kadın anası olarak seçilmiş isimler Yazarlar ve Şairler Derneği tarafından. Efendim devam ediyoruz Afyonşehir'deki gelişmelerle. Polis 2772 adet uyuşturucu hap ele geçirdi diye bir haber düşmüş Afyonşehir gazetesi. Emniyet suça ve suçluya geçit vermiyor her zamanki gibi. Efendim yine Afyonşehir'deki gelişmelerle devam ediyoruz. Kedi, köpek ve gelinciklerin kimliklendirilmesi için protokol imzalanmış. Yine Afyonşehir'den bir haber. Valinin Eber Gölü'ne müdahale planı şekilleniyor demiş bir haberde. Bu harika, çok sevindirici bir haber. Efendim devam ediyoruz. Zeybek döneminde varsa yolsuzluk müfettiş çağırın demiş Afyonşehir'de yine. AK Parti AFYONKARAHİSAR Belediye Meclis Üyeleri İl Başkanlığı'nda düzenledikleri basın toplantısında önemli açıklamalarda bulundu. Meclis üyesi Ahmet Keser geçmiş dönem belediye yönetimiyle ilgili iddialara dair değerlendirmelerde bulunmuş.
Mehmet Zeybek yönetimde herhangi bir yolsuzluk iddiası varsa müfettiş çağrılsın demiş. Efendim devam ediyoruz. Afyonkarahisarlı güreşçiden büyük bir başarı. Isparta'da düzenlenen Yıldız Erkekler Okul Sporları Serbest Güreş Grup Müsabakalarında Afyonkarahisar Sporcu Eğitim Merkezi öğrencisi Süleyman Enes Emren büyük bir başarıya imza atmış. 48 kilogram kategorisinde rakiplerini geride bırakarak şampiyon olmayı başarmış. Çok tebrik ediyoruz bizler de. Efendim Afyonşehir'deki son gelişme, yurtlarda kalan öğrencileri yakından ilgilendiren proje görüşülmüş. Bakalım neymiş projenin detayları. Komşum projesi ele alınmış. Yurt Hizmetleri Müdürü Mustafa Aslan Başkan'la düzenlenen toplantıda Komşum projesi ele alındı. Projenin temel amacı şuymuş: yurtlarda kalan öğrenciler arasında dayanışmayı artırmak, sosyal uyumu güçlendirmek ve ortak bir paylaşım kültürünü oluşturmak olarak belirlendi. Yurtlarda öğrencilerin birbirine destek olması, birlikte vakit geçirmesi ve sosyal bağların güçlendirilmesi için çeşitli etkinlikler planlanmış. Efendim Gazete 3'teki gelişmeleri sizlerle paylaşmadan önce kısa bir ara.
Abdullah Doğan Men Fashion. Birbirinden şık ceket, pantolon, gömlek, tişört ve aksesuarları ile adeta modaya yön veriyor. Klasik giyimi modern tasarımları ile ele alan mağazamızda erkek giyim üzerine her şeyi bulmak mümkün. Uygun fiyatları, onlarca çeşit ürünleri ile erkek giyiminde Afyon halkına en iyi hizmeti veriyor. Abdullah Doğan Men Fashion, Cumhuriyet Mahallesi, Kurtuluş Caddesi, Hüseyin Sümer Ortaokulu Karşı Caddesi'nde sizleri bekliyor. Stilinizi baştan yaratmak istiyorsanız bize uğramadan geçmeyin. İletişim numaramız 0553 618 72 58. Instagram ve Facebook hesaplarımız Abdullah Doğan Men Fashion.
Yaratıcı hediyeler arıyorsanız doğru adrestesiniz. Film karakterlerinin figürleri, birbirinden farklı kar küreleri, müzik kutuları, gece lambaları, hediye setleri, takı ve aksesuarları ile birbirinden yaratıcı ve dikkat çekici hediyelerin en doğru adresi, Flamingo Hediyelik. Odanıza yaratıcı dokunuşlar yapabilir, sevdiklerinizi şaşırtabilirsiniz. Sevgi Sokağı'nda bulunan mağazamıza uğramadan asla geçmeyin. İletişim adresimiz 0507 059 49 93.
Saç tasarımında bir marka olan Nihal Kuaför, en iyi markaları kullandığımız işletmemizde, kendinizi daha iyi hissetmeniz için özel günlerinize sizi en profesyonel şekilde hazırlıyoruz. Bakımlı olmak her kadının hakkıdır. Yılların verdiği tecrübemiz ile Uydukent Selçuklu Mahallesi 1506. Sokak'ta hizmet veriyoruz. İletişim numaramız 0545 830 99 63.
Afyon'da her marka ve model sıfır ve ikinci el telefon ticareti. Bununla birlikte tüm telefon aksesuarlarını bulabileceğiniz tek adres Asmobile. Telefon tamirinden, istenilen boyutta ekran koruyucu ve kaplama imkanını da sizlere sunuyor. Müşteri memnuniyetini ön planda tutan güler yüzlü personeliyle Asmobile sizlere en iyi ürünleri uygun fiyatla sunmaktadır.
Toprak yatırımcısının katkılarıyla Gün Ortası devam ediyor.
Efendim aranın ardından yeniden birlikteyiz. Gazete 3'teki gelişmelerle devam ediyoruz. Kayıp olan Ece Gürel sağ olarak bulundu. İstanbul'un Belgrad Ormanı'nda yürüyüşe çıktıktan sonra kaybolan 36 yaşındaki Ece Gürel 3 gün süren arama çalışmalarının ardından çok şükür ki sağ olarak kurtarılmış, uyurken bulunmuştu. Günün en güzel haberi diyebiliriz. Efendim devam ediyoruz. Gazete 3'teki gelişmelerle. Seken mermi bir kişinin ölümüne sebep olmuş. Tekirdağ Çerkezköy'de 19 yaşındaki Down sendromlu bir gencin hayatına mal olmuş. Devam ediyoruz. Gazete 3'le İl Göç Müdürlüğü hizmetlerini sürdürüyor başlığı var. Türkiye göç yönetiminde hukuk, insan hakları ve milli menfaatlerimizin temelinde medeniyet değerlerimizden güç alarak kamu düzeni, kamu güvenliği ve kamu sağlığından taviz vermeden göçün uzun dönemdeki risk ve fırsat boyutlarını gözeterek hareket etmekte. Tarihsel tecrübesi, insani yaklaşım ve rasyonel bakış açısıyla dünyaya örnek bir model ortaya koymaktadır.
Efendim devam ediyoruz Gazete 3'teki gelişmelerle. MİTçiyim, burada çalışmam gerekiyor diyerek kendisini işe aldırdı. Çok sayıda üst düzey kişiyi dolandırmış. Denizli'de sahte MİT görevlisi dolandırıcılığına JASAT operasyonu yakalanmış dolandırıcı şahıs. Uzun süre boyunca birçok kişiyi dolandıran sahte MİT görevlisi Adnan Kağan'ın adalete teslim edilmesi sağlanmış. Efendim devam ediyoruz. Yine Gazete 3'teki gelişmelerle Türkiye'de bu da oldu diye bir başlık var. Gazete 3'te Elazığ'da bir vatandaş yolda giderken gördüğü manzara karşısında neye uğradığını şaşırdı. Yolda maymun bulan şahıs hayvanı Doğa Koruma ve Milli Parklar Elazığ Şube Müdürlüğü ekiplerine teslim etmiş. Yolda maymun bulmuş. Kente nasıl geldiği henüz bilinmiyor demiş haberin detayında. Efendim devam ediyoruz yine Gazete 3'teki gelişmelerle. Mehmetçik abilerini unutmadılar. Yozgat'ta 3. sınıf öğrencileri tarafından örülen atkılar Şırnak İl Jandarma Komutanlığı'na ulaştı diye içleri ısıtan bir haber. Devam ediyoruz yine Gazete 3'le Vali Yiğitbaşı Sayıpata Karakolu'nda diye bir haber. Geçtiğimiz hafta Erenler Polis Noktası'nı ziyaret eden Vali Kübra Güran Yiğitbaşı Sayıpata Karakolu'nda emniyet personeliyle bir araya gelmiş. Efendim odaktaki gelişmelerle devam ediyoruz. Cemre toprağa düştü mü? Ne zaman düşecek diye bir başlık. İlki 20 Şubat'ta havaya, ikincisi ise 27 Şubat'ta suya düşen baharın müjdecisi Cemre'nin sonuncusu toprağa düşecek. Düştü mü? Ne zaman düşecek? Detaylar haberimizde. İlki 20 Şubat'ta havaya, ikincisi ise 27 Şubat'ta suya düşen baharın müjdecisi Cemre'nin sonuncusu bugün toprağa düştü. Şubat ayında başlayan ve Mart ayının ilk haftası tamamlanan hava olayının 3 evresi de tamamlanmış olmuş. Yani Cemre'nin sonuncusu bugün toprağa düşmüş. Devam ediyoruz odaktaki gelişmelerle. Demirel'in sağlığı iyi. İlimizin önemli simalarından Afyonkarahisar Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Üyesi sanayici iş adamı Adnan Demirel hafta başında anjiyo olmuş ve tedavisine devam ediliyordu. Adnan Demirel'e ikinci anjiyo yapıldı ve stent takılarak kalbindeki sıkıntı giderilmiş. Ankara Hacettepe Üniversitesi'nde yapılan ikinci operasyon sonrasında sağlığına kavuşan Adnan Demirel'in Bugün taburcu olması bekleniyor. Adnan Demirel ve Demirel ailesine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyor. Acil şifalar diliyoruz demiş Odak gazetesi. Biz de Adnan Demirel'e acil şifalar diliyoruz. Sevgilerimizi iletiyoruz. Kentin sevilen isimlerinden bir tanesidir. En sevilen isimlerinden biridir. Adnan Demirel babacan bir kişiliktir. Kendisine acil, çok acil şifalar diliyoruz. İnşallah bir an önce hızlıca sağlığına kavuşur. Zaten her şey yolundaymış. Devam ediyoruz yine Odak'taki gelişmelerle. İlk 2 ayda ne kadar gayrimenkul satışı gerçekleşti? Türkiye genelinde satılan gayrimenkul sayısı yılın ilk 2 ayında yıllık bazda %13,2 artarak 471.694'e yükselirken bu rakam tüm zamanların en yüksek Ocak-Şubat verisi olarak kayıtlara geçmiş. Devam ediyoruz Odak'taki gelişmelerle. 50. yılını kutlamak için toplandılar başlığı var. Afyonkarahisar Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Gökhan Demirtaş ve İşletme Bölümü Öğretim Üyesi Profesör Doktor Belkıs Özkara, Üniversite Rektörü Profesör Doktor Mehmet Karakaş'ı ziyaret etmiş. Devam ediyoruz Odak'tan. Merkez Bankası faiz kararını açıklamış. Merkez Bankası politika faizini 250 baz indirerek %42,5'e çekmiş. İl Genel Meclisi'nde gündem imar planları ve kiralama süreci demiş başka bir başlıkta Odak. İl Genel Meclisi 2025 yılı Mart ayı toplantılarının 4. bileşimi İl Genel Meclis Başkan Vekili Ahmet Mahmut Saylık Başkanlığında gerçekleştirildi. İl Genel Meclis toplantı salonunda yapılan oturumda gündem maddeleri ve ihtisas komisyonlarından gelen raporlar görüşülerek ilgili komisyonlara havale edildi. Toplantıda merkez ilçeye bağlı Çavdarlı Köyü'nün yerleşik alan tespiti gündeme alındı. 3194 sayılı İmar Kanunu'na dayanan plansız alanlar imar yönetmeliği çerçevesinde köyün yerleşik alanının belirlenmesi için yapılan çalışma sonucunda tespit edilen sınırların aranması talep edildi. Komisyon tarafından yapılan inceleme neticesinde Çavdarlı Köyü'nün yerleşik alan tespitinin uygun olduğu kararlaştırılmış. Ayrıca Dinar ilçesi Doğanlı Köyü'nde bulunan mülkiyeti İl Özel İdaresi'ne ait olan 900 metrekarelik akaryakıt istasyonunun kira süresinin 6 Kasım 2024'te sona erecek olması sebebiyle yeniden 10 yıl süreyle kiraya verilmesi konusunda görüşüldü. Komisyon söz konusu taşınmazın 2886 sayılı Devlet İhale Kanunu'na göre 10 yıl süreyle kiraya verilmesini uygun bulmuş. Efendim akşam haberlerinin sonuna geldik. Yarın yine görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Toprak yatırımcısının katkılarıyla Gün Ortası sona erdi.